Gençler merhaba. Soruda bize demiş ki X2Y5 bileşiğinde kütlece birleşme oranı 8 bölü 15'tir. XYN bileşiğindeki kütlece birleşme oranı 4 bölü 9 olduğuna göre N kaçtır diye sormuş. Nasıl yapmam gerekiyor? Önce X2 Y5 bileşiğinde sayıca birleşme oranı dediğim 2 bölü 5 çarpı X bölü Y eşittir. Ne almam lazım? 8 bölü 15 almam lazım. Gereken sadeleştirmeler yapılırsa buradan şurada 4, şurada ise 3 kalıyor. O zaman X bölü Y dediğim atom kütleli oranı ne geldi? 4 bölü 3 geldi. Bunu götürüp nerede? İkinci bileşikte yani X, Y, N bileşiğinde yerine yazmam lazım. Öncelikle sayıcı oranları 1 bölü N çarpı 4 bölü 3 eşittir. Bize 4 bölü 9 vermiş. 4 bölü 9. Gereken sadeleştirmeler yapılır. Şuradan şurası sadeleşince N buradan ne gelmiş oluyor? 3 gelmiş oluyor. Yani